Got my ride, girl. But don't touch my radio. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up. Don't you know? Pump it up. You've got to pump it up.
Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper. Kripto Gelişim kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü bölümün konusu arkadaşlar KRİPTO REWIND 2022. Rewind olayını belki hatırlıyorsunuzdur arkadaşlar. YouTube eskiden bu tarz şeyler yapardı. İşte Rewind 2020, Rewind 2021 gibi. Bu çok herkes tarafından beklenen bir şey olurdu. Çünkü bütün yılın özetini tek bir video haline getirip o videoda böyle insanlara bunu çok güzel bir şekilde anlatırlardı. Ben de bunun kripto versiyonunu yapmak istedim. Hemen isterseniz arkadaşlar videomuza başlayalım. Öncelikle arkadaşlar şunu söylemem gerekiyor ki 2022 yılı kripto paralar ve kripto para yatırımcıları için en kötü yıllardan bir tanesi oldu. Özellikle tepeden girmiş olan insanlar ve bu alanda çok bilgisi, tecrübesi olmayan insanları baya baya kötü etkilediğini söyleyebilirim. Umarım herkes bu kaybettiklerini geri kazanacaktır boğa sezonu geldiğinde. Hemen şöyle bir başlayalım arkadaşlar. 2022 yılında neler oldu? Şimdi 2022'nin Ocak ayında şöyle haberler yapılıyordu. İşte Türk lirası batmaya başladığı için o zamanlar böyle yükselmeye başlamıştı. Baya baya hızlı bir şekilde yükseliyordu. Herkes böyle Bitcoin'e kaçıyordu. Çünkü arkadaşlar Bitcoin 50 bin 60 bin dolar civarlarında geziyordu. Hatta sizlere şuradan göstereyim. Bakın burada şeyi görebiliyorsunuz. 2 Ocak 2022, yani 2022'nin başında Bitcoin 47 bin dolarmış. Ondan sonraki hafta Bitcoin 41 bine düşmüş. Sonraki hafta 43 bin. Sonraki haftada 36 bin dolar olmuş. Ve Ocak ayının sonunda 37 bin dolar olduğunu görüyorsunuz. Yani Ocak ayında arkadaşlar şu anki fiyatın neredeyse iki katı civarında bir şeymiş. Bu haberlerle beraber Türkiye'de neredeyse herkes bir kripto paraya yatırım yapıyordu. Çünkü arkadaşlar herkes Türk lirasından kaçmak ve kendi parasını korumak istiyordu. Bu çok normal bir şeydi. Fakat ne yazık ki işte Bitcoin'e yatırım yaparken ya da kripto paralara yatırım yaparken de herkes zengin olacağım, kısa vadede paramı 5'e 10'a katlayacağım hayaliyle girdi bu işe. Ve birçok kişi de ayı piyasasının ve dünya koşullarının da etkisiyle beraber buradan zarar ederek çıktı ve şu an çoğu kişi arkadaşlar bu işe dolandırıcı falan filan diyor. Onları geçiyorum. Peki daha sonra neler oldu? Time Wonderland diye bir proje vardı. Belki hatırlıyorsunuzdur. Bu Avalanche ağındaki en büyük projelerden bir tanesiydi ve çok fazla insan buraya para falan yatırıyordu. Daha sonra arkadaşlar bunların CFO'su, yani finance ile alakalı işlerin sorumlusu olan kişi Sifu diye bir adamdı ve bu adamın daha önce batan ve dolandırıcılık işlemleriyle adı karışan bir Michael Patryn diye bir adam olduğu ortaya çıktı. Ve arkadaşlar buradaki Time Wonderland'in parasının çılgınlar gibi böyle hızlı hızlı düştüğünü gördük. Ve bu insanlarda inanılmaz bir panik yarattı ve Avalanche ağından falan bayağı bir böyle bir insanlar kaçtı diğer ağlara. Peki daha sonra neler oldu? Daha sonra arkadaşlar En büyük etkilerden bir tanesini oluşturan şeylerden biri oldu. Rusya-Ukrayna savaşı başladı. Rusya ve Ukrayna savaşı Şubat aylarının başlarındaydı sanırım başladığında. Ve insanlar bu kadar uzun süreceğini, bu kadar büyük çapta etkiler yaratabileceğini düşünmüyordu. Yavaş yavaş bazı olaylar yaşanmaya başladıktan sonra olaylar iyice tamamen bir savaş boyutuna geldi. Savaş boyutuna gelince de birçok işte yasaklamalar, ne bileyim işte büyük markaların Rusya'dan çıkması, McDonald's, Starbucks gibi markalar, herkes çıkmaya başladı Rusya'dan ve Rusya'nın inanılmaz derecede bir ambargoya maruz kaldığını da gördük. Peki bu ambargolar arkadaşlar neye sebebiyet verdi? Özellikle arkadaşlar Rus vatandaşlarının işte kripto paralara yatırım yapmasına olanak sağladı ve işte Bitcoin böyle bayağı bir yükselmişti o zamanlar. %10-15 civarında bir yükselişe sahip olmuştu. Çünkü insanlar paralarını Rusya'dan başka türlü çıkaramıyorlardı. Ve bunu yapabilmeleri için de kripto parayı vesaire kullanmaları gerektiği için böyle bir süreç yaşanmıştı 2022'nin başlarında. Daha sonra Amerika'daki en büyük etkinlik olan arkadaşlar Super Bowl diye bir etkinlik var. Bizdeki arkadaşlar ne bileyim Galatasaray Fenerbahçe derbisinin böyle 10 katı daha büyüklüğünde bir şey gibi düşünebilirsiniz. İnanılmaz derecede önemli orada ve burada arkadaşlar çok fazla kripto parayla alakalı, NFT'lerle alakalı vesaire reklamlar dönmeye başladı. Hatta bunlardan bir tanesi de Coinbase'in yapmış olduğu bir reklamdı arkadaşlar. Kendileri bu reklam için 14 milyon dolar para ödemişlerdi. Fakat bütün kripto para piyasaları ve bütün Amerika'daki herkes bu reklamı konuşmaya başlamıştı. Reklam da dünyanın en basit reklamı arkadaşlar. Böyle büyük bir ekrana şunu yapmışlardı. Bakın böyle bir tane QR kod koymuşlar. QR kod sürekli bir yerden bir yere gidiyor, geliyor, gidiyor, geliyor vesaire. Olay bu, başka hiçbir şey değil. Ve bunu yaparak arkadaşlar herkesin o kendi uygulamalarını indirmelerine olanak sağlamıştı. Ve bu bayağı bir büyük haber olmuştu Amerika'da. Peki ilerleyen zamanlarda neler olmaya başladı? Ukrayna ile savaş devam ederken Ukrayna dedi ki sizlerden donation bekliyoruz, bağış bekliyoruz ve birçok işte kripto parayla alakalı özellikle bunları destekleyen, Ukrayna'yı destekleyen insanlar buraya çılgınlar gibi Bitcoin, kripto paralar vesaire yollamaya başladılar ve toplamda 54 milyon dolarlık böyle bir bağış toplandı Rusya ile olan savaşlarını desteklemek için. Bunların en başına zaten işte Vitalik, Ethereum topluluğu vesaire geliyordu. Hatta bir ara arkadaşlar Ukrayna'nın böyle resmi kanalları şey dedi. Bizlere bağış yapanlara biz airdrop yapacağız, kendi coin'imizden çıkaracağız falan filan. Fakat daha sonra bu olayı iptal ettiler. Bu yüzden bağış yapanlar da boş boşuna bağış yapmış oldu. Mart ayına gelirsek, Mart ayındaki en büyük olaylardan bir tanesi arkadaşlar Ronin Network, yani Axie Infinity'nin köprüsü hack yedi arkadaşlar. Ve burada arkadaşlar 600 milyon dolarlık bir hacklenme olayı çıktı. Bu çok çok büyük bir rakam arkadaşlar. Yani kripto piyasalarındaki en büyük hack olaylarından bir tanesiydi.
Bu olay yaşandıktan sonra zaten Binance vesaire bunları destekledi ve bir şekilde bu olayı kurtarmaya çalıştılar. Çünkü Axie Infinity özellikle GameFi olayındaki en büyük lider pozisyonda yer alıyor. O yüzden insanların güvenliğini vesaire korumak için bu olayı desteklediler. Mart ayında arkadaşlar ApeCoin ortaya çıktı ve ApeCoin dedi ki bizim kendi NFT'lerimizi tutan işte bu Bored Ape Yacht Club vesaire, biz bunları tutan insanlara dedi çılgınlar gibi airdrop yapacağız. Harbiden de 10.000 dolar, 5.000 dolar, 50.000 dolar falan airdrop alan insanlar olmuştu. Herkes buradan çılgınlar gibi para kazandı ve ApeCoin'in fiyatı böyle bayağı bir yükseldi. Sonra biraz daha düştü vesaire. Şu an zaten 3-4 dolar civarlarında falan geziyor ama 17-18 dolarlara kadar çıkmıştı. Ve bu arkadaşlar inanılmaz bir hype getirdi. Özellikle bu NFT'lere vesaire. Daha sonra da arkadaşlar yaklaşık bu coinleri çıktıktan bir ay sonra da dediler ki bizim bir projemiz çıkacak. Burada Other Side diye bir proje, bu Metaverse projesi ve bu ApeCoin ve NFT'leri bayağı bir değerlendirecektir dediler. Ve harbiden de inanılmaz bir hype yaşandı orada ve insanlar bunları sürekli almaya falan başladı. Mart aylarında şöyle bir şey de gördüm bakarken. Mina Protokol'ün paylaştığı bir tweet arkadaşlar bu. Mina Protokol 92 milyon dolarlık bir fonlama gerçekleştirmiş. Ama bakın buradaki şanssızlığa, o zamanlar tabii bu mükemmel bir şeymiş gibi duruyordu. Fakat şu an baktığımızda ne kadar talihsiz olduğunu görüyoruz. Bu fonlamanın arkadaşlar FTX ve Three Arrow Capital tarafından yapıldığını görüyorsunuz. FTX battı, Three Arrow Capital battı. Yani adamların topladığı parayı ne yazık ki kötü yerlerden almış olduğunu görmüş bulunduk. Ben Mina var bu arada, bende herhangi bir sıkıntım yok. Bekliyoruz. Ama sadece bu gözüme çarptı. Bunları da sizlerle paylaşmak istedim burada. 2022'nin olaylarından biri de buydu. Daha sonra ne oldu? Mart ayında Time dergisi, biliyorsunuz arkadaşlar en prestijli dergilerden bir tanesi. Kendileri kapak fotoğrafında Ethereum'un kurucusu olan Vitalik'i koydular. Ve arkadaşlar Vitalik'i de kriptonun prensi olarak nitelendirdiler. Oldukça önemli bir haber olduğunu düşünüyorum. Çünkü yani kripto paranın büyük çapta adaptasyonu için önem arz ediyordu. Bu arada arkadaşlar Mart ayında bir de şöyle bir şey oldu. İlk defa Mart'ın 17'sinde Fed faiz oranlarını arttırmaya başladı ve 25 puanlık ufak bir artış yapmaya başladı. 0.25'ten 0.50'ye geldi. Aslında işte o zamanlar çok bilgili değildik ama yani şu zamanlar bizim bir olayı çözmemiz gerekiyordu. Çünkü insanlar hep şu beklentideydi. Faiz oranları önümüzdeki 6 ay 7 ay boyunca vesaire neyse sürekli artacak ve bu da fiyatların ve kripto paraların hisse senetlerinin düşmesine olanak sağlayacak diyorlardı. Biz belki çok tecrübeli olmadığımız veya kriptoya olan güvenimiz çok yüksek olduğu için bunu biraz göz ardı ettik. Fakat aylar içerisinde gördük ki bu faiz artışlarının şakası yok ve kriptoya olan etkisi de baya baya bir yüksek olabiliyor. Daha sonra arkadaşlar FTX borsasının kurucusuyla alakalı böyle mükemmel haberler yapılıyordu her yerlerde. Tabi o zamanlar bizlerin hoşuna gidiyordu bu.
30 yaşındaki kripto milyarderi kendi servetini insanlara bağışlıyor. Yani adam şöyle bir şey yapıyordu. Ben Robin Hood gibi takılıyorum diyordu. Ve diyordu ki işte ben şuradan bu kadar para kazandım. Kazandığım parayı da bunları işte ne bileyim bağış ediyorum. Şöyle iyilik kurumlarına veriyorum. Bunlara veriyorum. Şunlara veriyorum falan diyordu. Ki o paraların nereden geldiğini öğrendik. Meğersem o paraların hepsi aslında kullanıcıların işte ne bileyim müşterilerin parasıymış. Ve adam bunları çatır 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 yemiş. Şerefsiz herif.
Tükür ulan babanın suratına.
Sonra ne oldu arkadaşlar? Sonra da kriptonun en büyük olaylarının başlangıcı ne yazık ki gerçekleşti Mayıs ayında. Mayıs ayında Luna ve UST'nin çöküşü gerçekleşti arkadaşlar. Kimsenin beklemediği bir şeydi ve inanılmaz derecede kripto paraları çok fazla etkiledi ve bu bir zincirleme reaksiyona sebebiyet verdi. Zaten FTX'in, ne bileyim Celsius'un, Three Arrow Capital'ın hepsinin bu hale olmasının en büyük sebebi Luna'dır.
Tükür ulan babanın suratına.
Luna'nın kendi coin'i olan arkadaşlar USD Mayıs ayının ortalarına doğru böyle bir başladı çökmeye ve zaten ondan sonra da bayağı bir kendine gelemedi. Luna'nın kendi coin'i de 120 dolarlardan yaklaşık arkadaşlar 0.0000 bilmem kaç 1 dolara kadar düştü. Bu inanılmaz büyük bir düşüştü ve burada arkadaşlar milyonlarca dolar herkes zarar etti. Peki daha sonra Mayıs ayında ne oldu arkadaşlar? Tabii ki de bizim en büyük trollerimizden bir tanesi olan Elon Musk dedi ki ben de işte Tesla ve SpaceX için Dogecoin'i kullanabilirim falan dedi. Ve Dogecoin böyle çılgınlar gibi yükselmeye başladı. Bir anda %50, %60 falan yükselmeye başladı. Ve bunların hepsi yükselmesiyle beraber de böyle bütün para ne bileyim o kaliteli iyi coinlerden dediğimiz coinlerden çıkıp Dogecoin'e girmeye başladı ve böyle de bir manipülasyon gerçekleşti ne yazık ki. Daha sonra arkadaşlar Mayıs aylarının sonlarına doğru Optimism bir airdrop yapacağını söyledi. Ve bu airdrop'la da beraber arkadaşlar insanlara OP airdrop'larını dağıttı. Hatta ben de buradan paylaşmıştım. Bana da 776 adet vesaire bir şey gelmişti. Bunları 1000 dolardan satmıştım. Bana bu zamana kadar gelen tüm airdrop'ları sattım arkadaşlar. Öyle tutayım uzun vade bekleteyim olayı yok artık. Airdrop geldiği zaman direkt olarak bunu satıp karımı alıyorum. Daha sonra arkadaşlar Luna'nın batmasıyla beraber dediğim gibi bu bir zincirleme reaksiyon başlattı ve işte o zamanların arkadaşlar en büyük platformlarından bir tanesi olan Celsius'un batış haberi geldi.
Tükür ulan babanın suratına.
Yani Celsius'un batması ne demek? Şöyle söyleyeyim. Mesela Amerika'daki, İngiltere'deki birçok böyle çok fazla kripto parayı bilmeyen fakat yatırım yapmak isteyen insanlar gidip paralarını oraya koyuyorlardı ve oradan stake ediyor, kazanıyorlardı. Oradan işte pasif gelir kazanıyorlardı. Ve bu milyarlarca dolarlık bir platforma dönüşmüştü. Ve en büyük platformlardan bir tanesi olmuştu. Daha sonrasında işte battığını vesaire söyleyince ortalık iyice bir kızıştı. Hatta bunu şurada şu şekilde de görebilirsiniz. Haziran ayının başında Bitcoin 30 bin dolar civarlarındayken daha sonra önümüzdeki 2 hafta içerisinde Bitcoin bir anda 20 bin dolara düştü. Yani 30 bin dolardan 20 bin dolara düşmesi neredeyse %30 %40'lık bir şey 1-2 hafta içerisinde. Bu çok yüksek bir rakam. Kriptodaki birçok proje buradan inanılmaz derecede bir düşüşe girdi.
Ondan sonra arkadaşlar şöyle haberler de görmeye başladık. Elon Musk'ın işte bu Tesla şirketi biliyorsunuz Bitcoin almıştı 2021 yılında. Ve 2022 yılının işte Temmuz ayı gibi vesaire şöyle haberler de gördük. İşte Tesla ellerindeki Bitcoin'lerin belli bir miktarını sattı. Zaten biliyorsunuz Elon Musk'ın inanılmaz derecede bir etkisi var kripto para üzerinde. Bu haberlerle beraber de güzel bir baskı gördü. Bitcoin iyice bir düşüşe girmişti. Eylül ayına geldiğimizde de kripto para sektöründeki belki de en önemli olay gerçekleşti. O da Ethereum Merge dediğimiz, yani Ethereum'un 2.0'a geçmesi oldu arkadaşlar. Ethereum 2.0'a geçince ne oldu? Proof of Work, yani madencilikten Proof of Stake, yani böyle elinizdeki coinleri stake'e koyup bu şekilde bu ağın gerçekleşmesini, işlemesini, devam etmesini sağlıyorsunuz. Bu şekilde arkadaşlar sistem değişti ve Ethereum bunu başarılı bir şekilde yaptı. Ethereum'un fiyatı ne yazık ki merge'e kadar 2000 dolar civarlarına kadar falan çıkmıştı. Daha sonra arkadaşlar dibe vurmaya başladı ve şu an 1100 dolar civarlarında geziyor. Daha sonra arkadaşlar Eylül aylarında vesaire DeGods, bu NFT, Solana'nın en büyük NFT projelerinden bir tanesi, Youth diye bir NFT çıkaracağını söyledi ve böyle scholarship yapmaya başladı arkadaşlar. Burada insanlara şöyle şeyler paylaşıyordu. İşte welcome bilmem ne, welcome bilmem ne. Herkese sürekli welcome welcome diyordu. Ve insanlar buraya girmek için resmen bir taraflarını yırtıyordu arkadaşlar. Çünkü çok fazla bir hype vardı ve herkes bu hype'tan faydalanmak istiyordu. Ve gerçekten de Magic Eden üzerinde falan inanılmaz volümler yaptı. Bakın mesela burada DeGods'ın toplam volümünün 2.4 milyon Solana olduğunu görebiliyorsunuz. Bu çok yüksek bir rakam. Çünkü arkadaşlar Youtlist'te buradaki NFT'lere sahip olanlar girebiliyordu. Ve yaklaşık bir ay boyunca tüm kriptodaki NFT sektörünü bunlar ele geçirdi. Daha sonra işte olaylar vesaire oldu ama şu an eskisi kadar hype'ı yok. Eylül aylarının başında Binance şöyle bir haber çıkardı ve dedi ki USDC, USDP ve TUSD'lerinizi artık otomatik olarak BUSD'ye çevireceğiz. Yani sizin Binance üzerinde USDC'niz varsa bunlar BUSD'ye çevrilecek dedi. Bu da aslında arkadaşlar biraz USDC, yani bu Circle ile Binance'ın arasındaki biraz rekabetle alakalı bir şeydi. Ve buna bir karşılık da geldi aslında. Hatta sizlere şöyle göstereyim. Coinbase'de mesela bu ay içerisinde dedi ki sizlerin elindeki Tether'leri biz de USDC'ye çevireceğiz ve bunu direkt sıfır fee ile yapabilirsiniz dediler. Böyle de bir iş gerçekleşti arkadaşlar. Yani bu stable coinler arasında da bayağı bir rekabet ve olay döndüğünü söyleyebilirim. Daha sonra ne oldu peki? Ekim ayına geldiğimizde herkese çok güzel para kazandıran ve herkesi çok mutlu eden bir olay yaşandı. Aptos'un airdrop oldu arkadaşlar ve yaklaşık herkes 1000 dolarla 5000 dolar arasında bir para kazandı buradan.
Bununla alakalı ben Ağustos ayında bir paylaşım yapmıştım. Zaten herkes bu videoyu izleyip buradan da güzel paralar kazandı. İnanılmaz bir hype olmuştu o zamanlar, böyle herkes airdrop vesaire peşinde koşuyordu. İşte Sui'ler olsun, Arbitrum'lar olsun vesaire. Şu an halen bekliyoruz. Arbitrum bir gün yapacaktır diye umuyorum ben de airdrop. İlerleyen zamanlarda bir airdrop vesaire yapılırsa bunun da videosu gelecek zaten, merak etmeyin. Kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Böyle fırsatları kaçırmayın sizler de. Peki daha sonra ne oldu arkadaşlar? Ekim aylarının sonlarına doğru İngiltere'nin başbakanı değişti ve İngiltere'nin başbakanı Rishi Sunak diye bir adam geldi. Ve bu adam da kriptoya böyle oldukça pozitif bakan ve kriptoyu destekleyen bir adamdı. Ve kripto piyasalarını böyle biraz yukarı kaldırmıştı bu olay. Peki Kasım ayına gelirsek arkadaşlar. Kasım ayında ne oldu? Kasım ayında da bu lanet olacası FTX battı. FTX'in batışıyla beraber FTT token battı. FTT token'ın batmasıyla beraber işte bu Solana'nın kendi coin'i ve Solana'nın ekosistemi içerisindeki birçok proje yerle bir oldu.
Mahvettin ulan beni! 4 yıl mapus damında çile çektim.
Ya benim çektiklerim?
Ne çektin ulan sen?
Senin üzüntünü çektim.
Siktir la!
Bu FTX'in çöküşüyle alakalı bütün detayları ben şuradaki videoda anlatmıştım arkadaşlar. FTX batış hikayesi diye. Eğer izlemediyseniz lütfen kanala girip bakın, buradan izleyin. Tüm detayları A'dan Z'ye her şey nasıl gerçekleşti orada anlatmıştım. Bu olaylar arkadaşlar çok ciddi olaylar. Zaten arkadaşlar buradaki bu adamın da bu ay, yani şu geçtiğimiz hafta, bakın arkadaşlar burada yazıyor zaten SBF işte Bahamalarda tutuklandığı haberlerini gördük ve harbiden arkadaşlar elleri kolları falan bağlı bir şekilde tutuklandığını bizlere paylaştılar. Genel olarak 2022'nin harbiden çok berbat ötesi bir şekilde geçtiğini söyleyebilirim. Özellikle kripto para yatırımlarına sadece odaklanan ve bu alanda içerikler üreten, bu alanda ne bileyim yatırımlar yapan insanları bayağı bir zorladı ve çöküşe götürdü, bıkkınlık getirdi. Herkes artık böyle bir bıktı bu işlerden. Ama arkadaşlar dediğim gibi bunların hepsi bir süreç. Mesela eskiden çok güzel gelen haberler şu an bize çok kötü geliyorken bundan belki bir yıl sonra çok kötü gelen bir haberin ne kadar iyi bir şeye dönüştüğünü de görebiliriz. Bunların hepsi olabilecek şeyler. Bunun dışında arkadaşlar şöyle bir site var. Bunları sizlere de göstermek istiyorum. Web3 is going just great diye bir site var arkadaşlar. Bu siteyi de ben açıklamaya yazacağım. Sizler de buradan Web3 alanındaki, kripto alanındaki haberleri, kötü haberleri, iyi haberleri vesaire her şeyi okuyup görebilirsiniz. Kripto sektöründe yaşanan en önemli detayları burada paylaşıyorlar. Sizler de buradan bakabilirsiniz. Son olarak da arkadaşlar burada FED faiz oranlarını görüyorsunuz. İşte en son arkadaşlar geçtiğimiz hafta 50 puanlık bir artış getirildi ve toplamda şu an 4.50'ye yükseldi faiz oranları. Bu oranların %6'ya kadar çıkacağı düşünülüyor. Bu da Bitcoin ve diğer hisse senetlerinin bir tık daha düşebileceğini bizlere söylüyor aslında. Bu bir garanti değil ama böyle bir beklenti var. %6'dan sonra arkadaşlar düşmeye başladığında da buradaki fiyatların yavaş yavaş tekrar kendi yerlerine geleceğini öngörüyoruz. O yüzden 2023'ün böyle mükemmel geçeceğini zannetmiyorum. Özellikle 2023'ün ilk 6 ayı bayağı bir sıkıntılı geçebilir. Fakat 2023'ün sonlarına doğru her şeyin düzelmeye başladığını göreceğiz diye umuyorum. Videomuz genel olarak bu şekildeydi arkadaşlar. Umarım sizlere faydalı olmuştur. Kriptoyu şöyle 2022 yılının başından sonuna kadar sizlere bir özet bir şekilde anlatmaya ve göstermeye çalıştım. Lütfen arkadaşlar videomuzu beğenmeyi unutmayın. Çok fazla emek sarf ediyorum. Bir beğeni tuşuna basmayı bize çok görmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Yeni yıla mükemmel bir şekilde girmenizi istiyorum. Kripto paralarda zarar ettiyseniz üzülmeyin. Buradaki ettiğiniz zararları boğa sezonu geldiğinde kat be kat çıkaracağız. Hiç merak etmeyin. Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler.